Herkese merhaba. Bugün sizlerle havuçlu kek yapacağız. Öncelikle şekerimi ve yumurtalarımı bir kaba aldım. Şimdi güzelce çırpalım. Yumurtalarımı çırptım. Bu kadar kafi. Şimdi bir bardak sütümü ve sıvı yağımı ilave ettim. Unumuzu koyacağız. Fakat unu koyarken muhakkak eleyelim. Ve tabi aynı zamanda kabartma tozumuzu da aynen eleyerek koyalım. Ben bir buçuk paket gibi kullanıyorum. Daha güzel kabarıyor. Kabartma tozumu da eledim. Şimdi önce bir çırpayım. Şimdi tarçınımı ilave edeceğim. Ben bol tarçın seviyorum. O nedenle bir yemek kaşığı gibi dökeceğim. Bir kere karıştıralım. Bu aşamadan sonra çok mikseri kullanmayalım. Çünkü havasını iyice kaçırmayalım kekimizin. Rendelemiş olduğum havucumu da ilave ediyorum. Havucu rendenin iri tarafıyla rendeleyin. Ve kırmış olduğum ceviz içi. Onu da ilave ettik. Şimdi hepsini bir karıştıralım. Ve yağladığımız kek kalıbımıza dökeceğiz. Bu arada fırınımı da ben ısıttım. yüz seksen derecede çalıştırdım. Ben biraz daha ilave etmek istiyorum tarçın. Burada tamamıyla sizin zevkinize kalmış. Dilerseniz siz bir yemek kaşığına da kalabilirsiniz.
Evet, şimdi daha önceden yağlamış olduğum kek kalıbıma dökeceğim. Kekimi güzelce karıştırdım. Homojen bir kıvam aldı. Şimdi boşaltıyorum kalıbıma. Şimdi fırına. İşte şimdi soğumu, soğumasını bekleyelim. Kek soğuyuncaya kadar ben de e, kremamı boşalttım. Katılaşıncaya kadar çırpacağım. Çırptım. Böyle bir yoğunlaşma oldu. Şimdi e, labne peynirimi ilave edeceğim. Fakat labneyi e, koyarken e, şu suyunu bakın şöyle hafif eğik tuttum. Suyu aşağıya doğru aktı. Mümkün olduğunca e, suyunu almayalım. Ve iki yemek kaşığı da pudramızı, pudra şekerimi, özür, ilave edelim. Birazcık daha koydum. Hepsini birlikte çırpacağım. Şimdi bunu buzdolabına koyalım, soğusun. E, kek de soğuyuncaya kadar. Daha sonra arasına süreceğiz. Bu keki ortadan ikiye böldüm. Üst tarafında, üst tarafındaki şu kabaran kısmı da aynı şekilde kestim. Bakın. Şöyle düzeltmek adına. Hatta şunu bir küçük bir tabağa alalım. Hazırlamış olduğumuz kremayı aralarına sürelim.
Biraz daha ilave edeceğim. Evet, şimdi üstüne diğer kapağı kapatalım. Tekrar üstüne yine dökelim şu kremamızı. Kek ama böyle pastamsı bir kek diyelim adına da. Kenarlarını şöyle düzeltebiliriz. Şimdi kalan kenarları kağıt havlu yardımıyla temizleyeceğim. Etrafını temizledim. Şimdi bu üstten kesmiş olduğum parçadan bir kısmını alacağım. Ufalayalım. Hatta şu kızaran kısmını alsak daha güzel bir renk verecek. Şöyle yapayım. Dilerseniz yanlarına cevize bastırabilirsiniz. Ben böyle yapacağım. İçinde zaten ceviz var. Evet, kekimiz hazır. Afiyet olsun.